Biz
Ben bu cama. Ha, bu cam.
Bak seni öperken şımardın.
Bak bu camı.
Şımarmamalısın bir bana bak. Bir kalk bakalım ayağa.
dikerim, iş yeri olur.
Kalk. Seninle adam akıllı konuşuyorum bak. Seni çocuk yerine koymuyorum.
Bu camı benim.
Başka ne olabilir?
Şimdi bir dinler misin beni?
Bu camı getirin.
Bak ben şimdi ilaçlarımı gidip yutuyorum.
Giysileri, kıyafetleri olanlara ne denir?
Tamam mı? Sinir krizi geçirmek üzereyim.
Canlara.
İlaçlarımı yutuyorum.
Deni.
Hani
Geldiğimde o ödevini...
Keseceğim. Keseceğim seni.
ne denir?
Kimse seninle muhatap olmaz. Bak tek başına seni eve bırakırız.
Bu kıyafetini giyeni
Şimdi hepimiz gezmeye gideriz. O ödevini yap, kırmayalım.
Ben beyaz arabayla yakalım.
Dinle beni.
Beyaz araba senin arabanı geçti.
Çok çok konuşma, boş. Boş konuş.
Annem de yok.
modelist,
Bak boş konuş.
Annem de geçti.
giysileri dikerim.
Boş konuşuyorsun Mircan.
Biz geçtik.
Baba da gelir, anne de gelir. Beyaz arabada, gri arabada hepsi gidecek.
Belli kontrol.
Seni burada karanlığa kilitleyeceğiz. Sigortaları da indireceğiz.
Niye beyaz araba gidecek?
Başka ne olabilir?
O benim arabam bir kere.
Tamam mı? Bak şımarma.
Şey yapıyorlar ya böyle.
Çocuklar araba kullanamaz, değil mi?
Kıyafet yapıyorlar ya.
18 yaşını doldurmadı.
Kullanırım ben.
Ha, o yüzden ne yapacaksın?
Buna kıyafet yapanlara.
Kullanırım. Oy ben kullanırım.
Bak şımarma da dinle beni. Oh, lokum gibi.
Beyaz araba benim.
Tamam. Tamam hadi şimdi birbirimize olan kızgınlığımız geçti. Şimdi ödevini yap.
Ay, git.
Bak şu hareketi sevmiyorum ben.
Bunu sonraya bırakalım.
Ben böyle yapmazdım.
Şiirin en çok hangi bölümünü beğendin ve niçin?
Madem bana çektin, adam akıllı davran. Akıllı ol.
Bir şiirim olur mu?
Patlatırım bir tane artık. Ben en yapmıyordum bak.
O güzel kumaşlara ben şekil veriyorum.
Konuşuyorum.
Bizimle giysileri içerik.
Dayın seninle konuşuyor. Gelip saçını okşadım. Gelip o yanakları öptüm.
Yıllar geçti babası düşünebilir.
Isırdım. Niçin? Seni çok seviyorum diye.
İnsanlar eskiden giysine büyümezlik bedenini örterdi.
Ama şımarırsan, sabrımı zorlarsan seninle diyaloğun biter Mircan.
Söz şekilleri öğrenilmesi içerik.
Bak ödevini yap diyoruz. Senin iyiliğine bir şey konuşuyoruz.
Terzi.
Ben böyle mızmızlanmazdım. Madem bana çekmek istiyorsun, madem büyük adam olacaksın, problemsiz ol. Ödevini yap. Yoksa yarın Vahap Hoca'yla ben kendim konuşurum. Allah belamı versin ben kendim konuşurum.
Şiirin en çok hangisini beğendin?
Lütfen. Bu kadar birbirimize kötü olmayalım.
Sen okudun mu şiiri?
Tamam mı kuzum? Hadi.
Oku bakalım.
Sensin. Sen de git.
Hangisini?
Anneyle birlikte dışarı
Eskiden giysini bitmezdi.
Sen de git.
Farkında değilsin. Çocuk, çok çocuksu davranıyorsun.
Buralı yaprakları
Çok basit çocuksu davranıyorsun. Artık 8 yaşında kocaman bir adamsın. Ayıp.
bedenini örterdi.
Bak. Ben buna kurban olurum böyle ya.
Yıllar geçti gelişti.
Ben bunu yerim böyle. Lütfen. Bak sen bana çektiysen ondan daha başarılı olacaksın.
Düşünceleri giyer. Teşka dokuzdu.
Duyarsam öğretmeninde Mircan dikkatsiz, Mircan az çalışıyor, ağzına tükürürüm ben senin.
Pamukla pamuk pamukla
Bak tükürürüm çünkü sen benim için özel bir yeğensin.
Babanı kırarım.
rulo
Sonra Firdevs çağırıyor.
Ulan gösteriyorum
üretler.
Al param bir daha.
sana. Gösteriyorum. Bak kafanı kırarım.
Para senin mi?
Özel bir yeğensin bak, sen benim
Para senin mi? Ben.
Kumaşla
için özelsin.
Lan boncuk atarım. Boncuk. Boncuk atarım.
ben
Boncuğu kırıyor. Boncuğu kırıyor.
Hayır, onun
Ona atamazsın.
veriyorum.
kafası kırarım. Onun kafası.
Babası, babası.
Hayır, oğluma vuramazsın o. O benim
Giysi
Eğer 10 dakika içinde, anne bir dinle.
oğlum. O benim oğlum.
Eğer 10 dakika içinde eğer Mircan ödevini yapmasın, şu
çeyrek dikiyorum.
He.
gece lambasını alıp götürüyorum, Onur'a veriyorum.
Öyle otur.
Heh.
Sırrını yapmadın mı?
Gemilerini de alıyorum.
Bazen
10 dakika içinde bitecek o.
He, kazaklarını da al.
iş yeri buluverir.
Alacağım, hepsini alacağım.
Hayır, kazakları ben aldım.
Bazen fabrikalarda giysileri
Firdevs, sen çalıyordun.
Kazakları ben aldım.
dikerim.
Yap.